Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımın ilk ve yeni videosu. Arkadaşlar şimdi korkmama challenge yapacağız. Korktun mu challenge hatta. Kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar, şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Bakalım nasıl videolar bekliyor bizi.
Örümcek. Korktun mu? Baba.
Şu çocuğu görünce güleceğim geliyor arkadaş ya valla.
Yılan. Korktun mu? Baba. Korktun mu? Korkmadım.
Güzel ya, güzel şeyler yapmışlar. Aa, Kuzey kesin küfür edecek.
Örümcek. Korktun mu?
Ha siktir lan oradan orospu çocuğu. Sen bir bok yapamayacaksın bana. Sen kork yavşak.
Yılan.
Telif yiyeceğiz ya.
Korktun mu? Korktun mu? Korkmadım.
Lan bana bak. Şş, oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni? Eğer ben Kuzey'sem senin yatırıp ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni? Ha? Oğlum bak seni pişman edeceğim. Seni pişman edeceğim lan. Lan duyuyor musun beni oğlum?
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Örümcek.
Bay bay.